Arkadaşlar biliyorsunuz ya da şimdi öğreneceksiniz. Bu koronalı günlerde, evde kalmaya zorunlu olduğumuz günlerde daha sağlıklı olabilmek için ben de destek olabilmek için arkadaşlarımıza küçük bir kampanya başlatmıştım ve demiştim ki işte bir tweet attık. Bu tweet'i paylaşan 5 arkadaşımıza Çocuk Ruh Sağlığı, Pegem Akademi yayınlarından olan Çocuk Ruh Sağlığı kitabımızdan hediye edeceğim demiştim. Şimdi o arkadaşlarımızı belirledik. Fazilet Demirok, Yaren Özbek, Burcu Tomak, İbrahim Küçük Hasan, Rabia Zeynep Ergül, Batuhan Seçkin. Şimdi bu arkadaşlarımızın kitaplarını imzalıyorum ve bu arkadaşlarımıza evde kaldıkları günlerde daha keyifli zamanlar geçirmelerini diliyorum. Sevgili Yaren, evde kal, sağlıklı kal diyor. Sevgiler sunuyorum. Çok önemli, tarihi bir zaman diliminin içinde yaşıyoruz şu anda. Maalesef daha önce de dediğim gibi bu bir sınav. Bu sınavı başarıyla atlatmak bizim için çok önemli. Allah herkese akıl vermiş ve akıldan soracak. Dolayısıyla aklımızı kullanarak ilaçlarımızı üretmek, mücadelemizi vermek, korunmak, sakınmak durumundayız. En sevdiklerimizden uzak kalmak durumundayız. Bize düşen görev bu. Biz bunu yapıyoruz. Tabii bir akademisyen olarak toplumsal sorumluluk duygusu içerisinde ben de kendi çapımda elimde bulunan yazar payı olarak yayın evimin, Pegem Akademi'nin bana göndermiş olduğu kitaplardan 5-6 tanesini arkadaşlarıma göndereceğim. Umarım onların keyifli vakit geçirmelerine yarar. Bu sadece bir espridir. Yani elbette ki her şey demek değildir. Bunun yanında insanlar çocuklarıyla çok keyifli vakit geçirebilirler. Bunu bir fırsat görmek lazım. İnsanlar birbirlerini belki de yeni tanıyorlar. Çocuklarıyla uzaklaştığının belki farkına varıyorlar. Bu yakınlaşma ilk başlarda bir takım kavgalara sebebiyet verebilir karı koca arasında, uzaktan sonra yakınlaşan insanlar arasında ama bunu çözüp başa çıkıp yeniden eş olabilmek, yeniden aile olabilmek çok önemli bir şey. Umarım bunu başaracaklardır. Çocuk Ruh Sağlığı kitabını eşler birlikte okurlarsa çok daha keyifli olur diye düşünüyorum. Ve ben size sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Umarım her şey çok daha güzel olacak. Evde kal, sağlıklı kal.